Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ürün deneyeceğiz arkadaşlar. Ürün deneyeceğiz, size tanıtacağım arkadaşlar. Adidas topu. Bu arkadaşlar tam olarak e, altı yüz otuz lira arkadaşlar. Biz Intersport'tan aldık. Arkadaşlar Adidas marka tabii. Şimdi arkadaşlar size ben bunu tanıtayım. Kendisi profesyonel top. Bakın hatta sese bakın. Ses belli. Ve vuruşu da gördüğünüz gibi çok tavsiye edeceğim bir top arkadaşlar. Ee, mesela top arıyorsunuz. Hemen dediğim topta alabilirsiniz arkadaşlar. Intersport'tan gidip mağazaya Adidas markasını yazacaksınız. Ay söyleyeceksiniz ve arkadaşlar size bu topu verecekler arkadaşlar. Ben bu toptan çok memnunum. Dün aldık ve burada dediğim topları her şeyi yapabildim. Çünkü çok güzel bir top arkadaşlar. Ve arkadaşlar işte bu kadar. Başka ne ürün size tanıtayım? Yani yorumları yazın arkadaşlar. Bir dakika şey bakın ele tam sığıyor. Çocuk eline tam sığıyor. İzleyin. Bakın. Ee, video beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi kendinize cici bakın.